Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Erkan Meriç'in muhteşem görüntülerinden, muhteşem karelerinden yepyeni bir video ile daha yine sizlerle beraberim. Karizmatik oyuncumuzun motor kullanırken paylaştığı özel görüntüleri, özel kareleri sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin, en özel paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.